Yazmaya başlamadan önce falıma bakıldı zannetmiştim. Halime bakıldı. Gideceğim. Vatanseverler vatanseverliğimi görmezden geldi. Benim sobaya kıyım vardı. Onların devlet go. Good idea. Simitlerim biterdi. Ellerim kara. Benim sevincim milli piyango gelirlerinden fazlaydı. Ben de akşam yatmaz, sabah kalkmazdım. Fakat boynumun ağrısı ters yatmaktan değil, başımın üstündeki simit tepsisindendi. Dökerdim ara sıra, toplardım ve satılacağına inanırdım. Dostların değil, susamı dökülen simitlerin. Sigara içtim sonra, sonra sevdim. Sigara içmeyi değil, sigara yakmayı. Yaktım ve dumanı takip ettim. Yıldızlara bakmamı tavsiye etmişlerdi. Yıldızlar başka gezegenlerle karıştırmıştı. Onların gezegenlerinde yer çekimi yoktu. Benim saçlarım yer çekimine karşı koyamazdı. Yer çekimi olmadan da kalem kağıda doyamazdı. Belki bu yüzden kar düşerdi toprağa Mart aylarında. Kediler kapıdan gidenlere bakılır, kazma kürek yakılır iken çiftleşirlerdi. Bense misvakla temizlediğim dişlerimi sigarayla söndürürdüm. Kart, mart, borcum vardı. Çünkü yanlış adamlarla doğru paylaşımlar yapardım. Kedi, veni vidi vici çok umurumdaydı. Hepimiz gideceğiz dedi biri. Babamı anlamam için Mart ayazında yazlık kırmızı ayakkabımla yürümem mi gerekirdi? Ya da Uludağ'da üşümem mi? Sevdiğimle mektuplaşmalarım mektep dışında yıldızlara bakarken mi olmalıydı? Ay bana karşı yüzünü hep asar mıydı? Asarlar mıydı beni de kanlı kavaklarda? Suçum yaşadıklarımı yazarak anlatmak olmalıydı. Annem yaşmak çekerdi, bilirdi. Onun da asılmak umurunda değildi. Ona göre yaşamak kuru ekmek, bir de soğandı. Yaşamayı başka bir şey zannedenler elma deyip hayallerimizi soyanlardı. Şiir falı, karla karışık, karma karışık, Nisan arifesindeki Mart sabahıydı. Muhammed Münzevi, İncir Çekirdeği.